Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynayacağız. Arkadaşlar, benim çok beklediğim bir şey oynayacağız. Hatta bugün izlediğim bir oyun oynayacağız. Stick War Legacy. Arkadaşlar bu, bu serüvende üç yüz doksan beşinci günü ben aldım. Çok zor bir bölüm. Çok beklenen de bir bölüm de. Böyle başka bölümler de var. Hele ilk bölümü oynamak isterdim ben. Bakalım ilk bölümü. İlk bölüm iki bin yirmide gelmiş, Ağustos'ta. Ama bizim oynayacağımız gün üç yüz doksan beşinci gün. yüz on dört doksan dört doksan beş. Burada İnsinifi oynayacağız. kırk mı? Çok iyi. İlk önce tacımızı oynayacağım. Aklımda plan var. Bunları full oynayacağım. Altı kalacağını biliyordum. Ben kamera bir verelim işte, ne yapalım. Hemen şuradan biraz göndereceğim. Bunlarımız var elimizde. İnşallah yetecek. Ama adamlar çok güçlü arkadaşlar. Videolarda gördüm. Efsane güçlüymüş dediler. Hadi bakalım. İnşallah dediklerinde vardır. İnsinifi'ye girdik biz bu arada. Yani bu batmıyor arkadaşlar. yirmi iki dakika boyunca bu böyle havada kalıyor. Arkadaşlar yirmi iki dakika boyunca havada kalıyor. Ay yirmi iki dakika boyunca yani batmayacak neredeyse. yirmi iki dakikalık bölüm işte. Şunları bir engelleyelim biz. Gelmesinler. Hadi bakalım. Bunları alalım. Full okçu oynayacağım. Geri dön. Bayağı bir okçu yapacağız. Kırbaç çok aldım. Dur şunların bir adına bakabilir miyiz? Neymiş bu? Ben bunu madenci öfkesi derim. Gold me. Ben de arkadaşlar oyun İngilizce, yani Türkçe çevirisi çok yok bu oyunun. Yani eşyaların Türkçe çevirisi yok. Var oyunun Türkçe çevirisi ama mesela madenci öfkesinin var. Bu bazılarının yok işte oğlum. Ne işe yaradıklarının mesela hiçbirinin yok. Okçularla hemen halletmeyi düşünüyorum.
Bunun kostümünü değiştirseydik miydik ya? Var mıymış? Çok şey var da. Şu yeniler çok fena. Diğerine bunlar çok fenalar. Kaleyi keşke değişseydik ya. Şey heykeli yapsaydık. Ne veriyormuş? yüzde yirmi beş fazla veriyormuş. Bak bunu kullanmalıydık şimdi ya. Ne güzel. Full okçu bas basacağım. Çünkü okçu çok fena işe yarıyor. Yani okçuyla hemen ta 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 vuracağız. Tabi Excalibur da basacağız. Kılıçlı yani. Genellikle şimdi biraz okçu oynamak istiyorum. Çünkü okçular onlar fena engelliyor gelmeden. Biraz evrimleşmiş gönderiyorlar ama olabilir. Şunlardan gönderiyorlar. Bu videoda hiç, bu oyunda hiç görmediğiniz bir şeyi benim kanalımda göreceksiniz. Evet. Biz bir imkansızı başarmaya geldik buraya. Ben bunu yapabilen bir kişi gördüm. Başka hiç kimse görmedim arkadaşlar. Başka hiç kimse görmedim diyorum yani. O derece zor. Bakın mesela şimdiden bir tane gönderdiler. Demek ki bunu gönderdilerse okçularla alacağız demek. Okçular hemen tarayın şunu. Ama hızlı olun ya. Gelmesin oraya. Yani zarar vermesin yani askerlere. Bakın aldık. Çok güzel. Biraz şey mi oynasak? Altına mı oynasak? Biraz altına oynayalım. Askerleri korumak için biraz yakınımıza şey yapacağım. Hatta bunu başarmak için her şeyi kullanacağız. Zombi de yollayalım. Biraz... Aa, bunlar durmayı öğrenmiş lan. Aferin. Durmayı öğrenmişler vallahi. İnanır mısın? Okçu çok oldu. Biraz da kılıçlı basalım. yirmi tane oldu. Bir tane kırbaç atalım. Arkadaşlar son boss çok büyük bir boss atıyor. O boss'tan çok korkuyorum şu anda. Yani nasıl alabileceğimizi hiç bilmiyorum. Ama bence alamayacağız. Çok zor. Bu zombiler hemen daldı zaten.
Zombiler alıyor alıyor. Güzel. Kılıçlı çok fena. Okçumuz çok fena. Ordu çok fena. O takla mı? <laughs> Taklacı güvercin. Bosslardan atmıyor şu anda. Güzel. Bosslardan fena vermiyor şu anda. Zombiler zaten engelliyor. Siz zaten. Şunları bir temizleyelim. Okçular çok fena zaten, arkadan destekle içinden geçiyor bunların. Baksanıza oklara. Okçumuz çok var. Hani vurmadan bitiriyorlar zaten. Ay batmış. Fena batmış hem de arkadaşlar. Daha üç dakika oldu. Yani hiç bu boss şu anda gelmeyecek. Bossları bekleyeceğiz şimdi. Biraz geri çekin. Biraz okçu, okçu basalım ya. Sen gelsene benimle ya. Şu gelenleri temizleyeyim ben ya. Lan bu bizden mi? Bizdenmiş. Boşa gitti mızrak. Gel lan. Ana o kılıcım geri geldi. Çok uzaktan vuruyor bunları. Hepsi zaten bana doğru geliyor. Evet, bir tane şey dolmadı. Burada yüz tane asker basabiliyoruz. Bu bölüm açmanız için yüz taşa ihtiyacınız var. Aldık gibi zaten hiç vuramadılar bile. Geri geçin, geri geçin. Ay bayağı battı gibi. Yok hiç hareket etmiyor. Baksanıza. Aga hiç hareket etmiyor, imkansız. Okçuyu çok bastım. Çünkü okçular kurtaracak bizi. Ona inanıyorum. Hele çok var oyunu bitirmemize. Keşke zombiye de dönüşebilsek. O da gelsin. Adamlarına o okçu gönderdi. Bunu videoda izlemiştim. Çok fena sıkıyor. Tek atıyor. iki yüz elli altı ne lan? Hadi olsanıza ya. Ölmüyor. Böyle bir şey mi olur ya?
Ölmedi. Arkadaşlar tamam, gecenin yarısına bile gelmemişiz hala. Tamam gerçekten. Bizimkiler size bir can versin. Müzik çok güzel. Sıkıntısıysak taçla bir lazerleriz. Ne geldi? Bakın bundan çok korkuyordum zaten. Bakın böyle büyükler geliyor. Şunu bir S S alalım. Hıza bakar mısınız? Bacağının arasına girdiniz mi zaten ölüyor. Özel gücünü de atıyor zaten. Bir kişi ölmüş. Aldıksak rahatız, tam dursa. Aldık, çok rahat. Çok profesyonel. Bir tane daha okçu çağırabiliriz. Okçuyla dolalım. Böyle büyükler gönderdikçe S S alacağım. Şu anda gecenin hiçbir şey değişmedi yani. Yine çok fazla şey var. Bossları görmek istiyoruz ya. Bot, boss var bize. Boss boss. Kapağı uydururuz. Bak uzaktan şey yapıyor. Şunu alın. Evrimleşiyorlar. Yavaşça. Ben bosslardan bekliyorum ya. üç dört tane boss atıyor. Bu finalde çıkan boss var ya arkadaşlar. Ondan atıyor. Falan. İnşallah öyle bir şey yapmaz bize yani. Herkese aynı şey yapıyorsa tamam. Plan aynı gidecek. Aynı bir şekilde sürecek. Çünkü adamın planını uyguluyoruz burada. Bakın. Bakalım. Başka yanında bir şey gönderdi mi? Yok. Bunlar bir gelsin. Zaten bir sürü şeyimiz var. Yani ölmemize ihtimali biraz elliye elli diyeyim. Seni de alalım. Dur lan, videoyu kapatma. Şu köşede dur. Elim elim değer. Video kapanır, boşa gider. Şu anda feci paramız var. Onun için çok rahatız. Direkt okçuyla dalsak bile bunu alabiliriz bu arada. Bu okçulara gelmemesine çok dikkat edeceğim. Aldık tamam. Çok fena aldık. Dizilin dizil dizil dizil. Acil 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 acil. Bizim biraz zombi mi çağırsak ya? Zaten yüz üç tane adam var ya. Şey olmaz. Bunlar durmayı öğretmişiz. Boşa gitti bir tane kırbacımız ya. beş tane var ne güzel. Az zombiler geliyor. Aha atak geldi. Biz biz ataklayacağız. Bunu almamız lazım ilk önce. Tamam. Aha da bu. Aga bunu diyordum işte. Bunlardan atıyor. Şunun da bir sesini alalım.
Bunlardan korkuyorum işte arkadaşlar. Dur bir, bir kılıçlı Clover öfkesi verelim bunlara. Aldık aldık. Tamam, geri çekil. Geri çekil. Seni de kullanalım. Dört tane can vericimiz oldu. Şimdi böyle miniklerden gönderecek, onları almalıyız. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel kazanıyoruz. Bence yapacağım arkadaşlar. İnanıyorum. Evet, çok güzel. Alacağız bence. Çok güzel, inanıyorum. Zaten zombileri rahat alıyoruz. Bunlar küçük şeyler de. Sen şuraya geçsene. Hı, tamam. Çok rahat alıyoruz da. Bunlar rahat rahat. Aha geldi bizimki. Şunun da bir sesini alalım. Git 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 git. Hoppa. S S aldık. Tamam. Alacağız bu sefer. Dalın bakalım. Hiç asker eksilmeden. yüz askerden yüz altı askere yüz beşe düştük. Çok güzel. Bir askerimiz öldü. Bunlara bir öfke verebiliriz. Tamam, öfke işe yaradı. Bunlar büyüklerinden veriyor. İçinden büyükleri çıktı bunların. Tamam. Bunlardan göndermeye başlayabilir. Sizi biraz çekeceğiz. Askerlerim. Dal. Başka ne gönderdi? Başka bir şey gönderdi mi? Tamam, başka bir şey göndermedi. Bunu aldık mı yeter. İki tane oldu mu? Oo. Kötü oldu ya. Şunu arkadaşlar, bunu alın bir. Bakayım. Ay, ay yine hareket etmemiş. İmkansız gibi. Evet, geldi bir S S daha. Böyle şeyler gönderiyor biliyorum. Videoda izlemiştim. Alacağız bunu da yani. Adam aldıysa biz niye alamıyoruz? Öfke basabiliriz. Her boss'ta bir öfke. Yani böyle büyük boss'larda ama. Her büyük boss'ta bir öfke.
Tamam. Çok güzel. Biraz daha okçu gönderebiliriz. Bence okçular çok fena şey, işi yapıyor. Hiç can da gitmiyor onların. Çok güzel. Şu iki zombiyi aldık mı yenisi gelecek galiba. Galiba evet. Bunu alalım biz de. Alın şunu bakayım. Hatta siz yürü gidin. Ben kendim alacağım onları. Diyorum başından ilk defa adam öldürmüyorum. Bu bir şey dedi ama. Abo tamam işte. Geldi. Geldi bir sesimiz. Bunlar tam bir bot boss ediyor zaten. Para bol zaten. Gitti biri daha. Biri daha gitti. Adamsınız lan. Arkadaşlar bu kılıçlar çok efsane ya. Çok güzel ya. Ne güzel aldık. Çok güzel aldık. Buradaki altınlar gitmiş, öndekilere geçmişler. Yeni bir boss daha geliyor. Kim geliyor? Yoksa gece mi bitti? Boss gelmedi. Neden? İşte geldi bizim tayfa. Geldi bizim tayfa işte. Almamız lazım. Bizim kıl kıl Excalibur öfkesi çok az. Azaldı yani. Şu anda ölene yardım diyoruz. Evet, yardıma geldi bir askerimiz. Çok güzel. Askerine destek veriyorsun. Aferin asker. Alın. Kılıçlar çok güzel destek veriyor. Biri mi gitti? Biri gitti. İkisi kaldı. Bizim asker yoğunluğu biraz var. Bu saatten sonra bir tane daha boss gelecek. Onun büyüklüğünü bile göremiyoruz. Yani kaç canı kaldığını bile görmüyoruz. O derece büyüklükte. Abo! Çok fena askerimiz gidiyor.
Tamam tamam. Orduyu geri toplamalıyım şimdi. Yeni bir boss daha gelecek şimdi. Eminim. Yeni bir boss daha gelecek. Yeni bir boss gelecek. Bunu öldürmemize çok uzun sürecek. Ya Allah belanızı versin sizin. Hekimler gel. Gel buna vereceğim. Ben de veremiyoruz ki. Geldi mi? Tamam. Bunlardan sonra geliyor. Çok fazla zombi var. Buna bir S S çekeriz. Ama alacağız bunları. Bunlar kolay. Sen kal. Reis sen kal. Sen sonra saklayacağım seni. Sen geride kal ya. Seni sonra saklamak istiyorum. Sadece bir tane öfkemiz kalmış bizim de. Ha, sen oradakiler vur. Siz oradakiler vurun. Buralar bizde. Tamam geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Geldi mi o bizim baba? Vurmak istediğim o. Çok fazla uğraştım. Gelmiyor. Gelmiyor arkadaşlar, gelmiyor. Size göstermek istiyorum. Bunlar da değil ama buna da bir S S çekilir. Bunlar değil. Ben bunları istemiyorum. Benim istediğim bunlardan kat kat daha güçlü. yirmi yıl uğraşmış. Uğraşmamız gerekecek. Adam bir sürü büyüle yapıyor. Biz onu tek başımıza yapacağız lan. Çok az büyüle. Bizimkilere de biraz güç gösterisi. Adonis'in yaptığı gibi yapacağız. İzlediğim adam Hayra, ben de Adonis'im. Hadi bakalım. Adam para verip yapıyor. Biz iki lahmacunla yapıyoruz. Ama sen de öldü ama. İnsana bir... Heh, tamam. Hazırlan, hazırlan, hazırlan. Sonra gelecek zaten baş belası. otuz dört bin paramız var zaten ya. Çok korkuyorum arkadaşlar. Onun gelmesinden çok korkuyorum işte. Düşünsenize atmıyormuş, geceyi bitiriyormuşuz. Oğlum gıdam hareket etmemiş.
Tamam. Şu bebeleri keselim. Bebeler hepsinden alalım hemen. Bizim para kazan. Bizim para çok var ya. Artık şeylere çok gerek yok gibi. Okçular zaten gelip alıyor onları. Oyunun bize yapmak istediği zaten bu. Buraya çekmek. Oyunun amacını ben biliyorum. Ya bunlar da bir silinmedi ya. Ben kim alıyorsun da benim askerime vuruyorsun lan? Boss önemli ya. Boss'a can ver. Boss'a can ver. Boss'a boss'a. Hı. Boss'a. Aga şunu hemen alır mısın ya? Sinir bozuyor ya. Az elmas vereceğini biliyorum. Sadece içerik olsun diye. Yani bilmiyorum yani çok da verebilir. Evet geldi bizim abicimiz. Abicimiz diyorum çünkü çok büyük bir abi. Şuna bir S S çekeyim ben. Gel. Gelin. Elim sadece şeylerde. Bunu kesebilmek için bakın. Bunun kaç kaç katı. Yani Excalibur dünyasında bunlar çok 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 büyük olarak geçiyor. Bunu düşünemiyorum. Yani bu bir milyon metre olarak falan görünüyor. Bu, bunu düşünemiyoruz bile. O derece büyüklüğü var. Almak istiyorum bu maçı. Ne yapıyorum? Aga hareket ettirmiyoruz bu arada. Öyle bir ok sıkışı var ki şu anda. Canını bir görsek.
Yeter lan. Lan ölsene. Yes! Yes! Yaptım! Yaptım! Yapamaz dediler. Yapamaz dediler. sekiz taş mı? sekiz. sekiz bak. sekiz. Aga. Ya ama boşa gitti. Ben burada iki yüz elli taş falan harcadım. En zor modda bitirdim hatta. Hayda. En zor modda bitirdim. Arkadaşlar en zor modda bitirdik. En zor. Çok zor yani. En zorunlarından birinde bitirdik. üç yüz doksan beş. Yakında beş yüzü de bitireceğiz. Tabii onun için biraz taş toplamam lazım. Yani en sonu bitirmek istiyorum. iki bin yirmi altıyı. Burayı yani en sonunki bölüm neresi oluyor? Şu anda açık bende. Nerede oluyor benim en bakın. beş yüz elli altıya bitirmemiz lazım. bin gold veriyor bize. dört yüz dört ne bileyim ne, ne veriyor işte. Bilmiyoruz ama görüşmek üzere arkadaşlar. Başardık. Hepinize bay bay.